Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Hamster Kombat Daily videosundan daha sizlerle birlikteyiz. Bugün de muhtemelen almayacağız. <clears throat> Çünkü çok pahalı arkadaşlar kartlar. İlk kartımız Hamster Bank kartı olacak arkadaşlar. Bu bayağı güzel gelirler veriyor. Bence bunu bayağı geliştirebildiğiniz kadar geliştirmeye çalışın. Görmüş olduğunuz üzere ben geliştirdim. 164K veriyor. Tavsiye ederim. Onun haricinde diğer kartımız ise hemen şuradaki gözüm arıyor. Evet. Bu değildi, pardon. Bu da değil, bu da değil, bu da değil, bu da değil. Hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci kartımız bu kart olacak. Tabii ben bunu almayı düşünmüyorum. Çünkü bir sonraki kartımız daha da pahalı. Düşük olanlar için tercih edilebilir arkadaşlar. Üçüncü kartımız ise hemen şöyle ekran görüntüsü alıp tekrardan eski sistem yapalım. Şu kartımız arkadaşlar. Diğer kartımız ise Top Gun kartı olacak. Bu Top Gun kartı benim de bayağı bir yüksekti. Hatırlıyorum. Görsel olarak size göstereyim şuradan bulabilirsem. Evet arkadaşlar, benden 101 milyon istiyor bu kart için arkadaşlar. Üçüncü kartımız da bu olacak. Biz tabii ki de almayacağız. Bu kartı almanın çok bir mantığı yok. 5 milyon için gerek yok arkadaşlar. Şu kart da üçüncü kartımız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Paylaşalım, yorum yapalım. Kanala abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanala abone olmayı desteklerse sevinirim.